Orhan Veli Kanık, Türk şiirinin önemli isimlerinden biridir ve Sakın Şaşırma adlı şiir kitabı, şairin mizahi ve özgün üslubunu taşıyan eserlerini bir araya getirir. Bu kitap, günlük yaşamın basit ve sıradan detaylarından ilham alarak çağdaş bir dil kullanımıyla dikkat çeker. İşte Sakın Şaşırma kitabından seçilmiş bir şiir. Bir deli kuytuda beni sevdaya davet etti. Üzüm böcekleri gibi. Güzellik mi ararsın? Bu dize, Orhan Veli'nin özgür düşünce yapısını ve sıradan yaşamın içindeki güzelliklere olan duyarlılığını yansıtır. Şair, sıra dışı bir buluşma ve davetiye ile sevdaya olan çağrısını mizahi bir üslupla ifade eder. Sakın Şaşırma, Orhan Veli'nin akıcı ve sade dilini taşıyan, hayatın içindeki anlamlı anları işleyen bir kitaptır. Şairin eserleri, okuyucuları gündelik yaşamın derinliklerine ve duygusal katmanlarına doğru bir yolculuğa çıkarırken, mizahla örülü bir anlatım tarzıyla da dikkat çeker.